Çocuklar, iğne zamanı. Korkmayın sakın. Hiç acımayacak. Gel bakalım tavşan. Önce sana vurarım.
Hmm, Ben iğne olmak istemiyorum. Elimdeki havucu kafana yersen görürsün.
Doktorla saygılı konuş.
Ama ben iğneden çok korkarım. Ben iğne olmak istemiyorum.
Gel buraya tavşan.
Kolaysa yakala beni. Beni yakalayamazsın.
Tavşan kaçtı. Şimdi sana vurarım.
Aç olmayacağım. Korkuyorum.
Acımayacak eşek kardeş.
Bana ne bana ne acıyacak.
Kıpırdama.
Korkuyorum.
Bak gördün mü, acımadı.
Bir daha aç olmayacağım. Güle güle doktor kardeş. Ay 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 ay.
Oo, çok acıdı dediler ama bence de çok acıdı. Ama ben korkmuyorum.
Sen çok akıllısın.
Hmm, canım acımayacakmış. Bana vurabilirsin. Ay, birazcık acıdı sanki. Ay.
Geçmiş olsun Maşa.
Teşekkür ederim doktor bey. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Arkadaşlar, siz acıdan korkuyorsunuz mu? Biz korkmayın. Çok acımıyor.
Ay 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 ay. Benimki acıdı. Bana ne bana ne acıdı acıdı.
Beni bir tane öpmek ister misin?
Tabii ki efendim. Ay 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 ay.
Ben Doktor Dursun. Beni izlediniz mi? Herkes acı olsun. Şaka şaka hastalar olsun. Siz abone olun kanalımıza. Ve bu videoyu beğenin. Hoşça kalın.